Bunların hepsinin anasını sikeceğiz. Bunların hepsinin anasını sikeceğiz.
Cengiz!
Devam et. Cengo! Cengo!
Oraya arkada oğlum.
Nee, nee, komm, bleib doch hier.
Emre!
Küfür yok! Küfür yok! Küfür yok! Küfür yok!
Küfür hayır!
Anasını sikecek bunların hepsi. Ananın amına koyayım! Fenerbahçe! Ananın
Fenerbahçe! Ananın amına koyayım!
Bu kadar girdim ya yiyin.
Adam duş aldı ha. Adam duş aldı üstüne. Leş.
Ne?
Nasıl gesehen?